Herkese merhaba. Bugün Mert Hakan Yandaş transferini değerlendirdim. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün Fenerbahçe'nin 10 numara için düşündüğüm Mert Hakan Yandaş transferini konuşacağız. Mert Hakan Yandaş kimdir diye sorarsanız 19 Ağustos 1994 tarihinde dünyaya gelen ve şu anda 25 yaşında olan bir futbolcu. Sivasspor'da aktif bir şekilde 8 numaralı bir futbolcu. Mevkisi 10 numara, 1.74 boyunda, 1 metre 74 santim. Ziraat Türkiye Kupası'nda 17-18 sezonunda 4 maçta 2 gol atmış. 2019-2020 sezonunda da 5 maçta 4 gol atmış. Mert Hakan'ın ilk 11'de olma yüzdesi %94'müş Sivas'ta. Ve Sivas'ta toplam ligde 32 maçı çıkmış. 6 gol 4 asist yapmış. Fenerbahçe'nin Mert Hakan Yandaş transferinde bence çok iddialı bir takım olduğunu ve Mert Hakan için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Çünkü Mert Hakan Fenerbahçe'ye bir 10 numaradan daha fazlasını katabilecek bir oyuncu. Ama bonservisinde Mert Hakan'ın çok pahalı olduğu için Fenerbahçe imza parası zora sokacak. Ondan dolayı Mert Hakan için Fenerbahçe elinden gelen her şeyi yapacak. Güzel bir transfer bekliyorum Fenerbahçe'den. Mert Hakan Yandaş transferiyle. Bu arada arkadaşlar videom bu kadardı. Biliyorum ilk videom çok kısaydı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yakında Filip Novak videosu gelecek ve limitler açıklandı. Yarın da limitlerle ilgili çok mükemmel bir videoyla karşınızda olmayı düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Her şey Fenerbahçe için. Fenerbahçe yıkılmaz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi